Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Arkadaşlar, ben Ekin. Bugün sizlerle beraber
Bugün sizlerle beraber yılan oyunu Worms Zone çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
şunu senin arkasına.
Oyna oyna. Evet, sonsuzluk.
Ben arkadaşlar yılan videomuzda yüz otuz bin güç yapmıştım da yüklenmemiş galiba.
Ne yüklenmemiş?
O benim yüz otuz bin yaptığım gün ya- yapmıştım ya videosunu, ama yüklenmemiş.
Hı hı. Yüklememiştin herhalde.
Yüklemiştik de.
Ay, kapattım adamı. Kendimizi göstermeyelim ya, değil mi?
Bence de. Onu öyle çekmeyebilirsin. Ben başka çekecek bir taktik de biliyorum. Şöyle bak şöyle.
Ben böyle çekeyim daha iyi.
Baba ko bako beko.
Biliyorum biliyorum. Ana.
Ha.
Neyse oynayalım, biz değişmiş.
Oyun yenilenmiş. Geçelim.
Ya reklam bir dur ya. Hı. Hiç ölmeyeceğim. Kumbara etkinleştirildi.
iki yüz otuz sekiz paramız var.
Ne diyorsun?
iki yüz otuz dokuz oldu. Ne kadar da hızlı oynuyor. Hiç ölmeyeceğim dedin ha.
Üf be, ne yiyoruz?
Bir solucan daha yedin de o nerede?
Kesin birileri yedi. Evet, bence bu yedi. Allah, pardon Ekin. Ekin özür dilerim. Ya çok da acıtmadı. Ha, ne oldu? Acıtmadı ki çok da.
Emir gözümü soydu.
Para geldi.
لما اتعشينا ذاك لما عشينا الساعة بكس تسعة ونص كده شيء لما تتجو. ايه لما خلصنا ولميته بسطته بسط بسطنا لهم وشطحته.
Anne kapıyı kapat. Konuşsana biraz. Arkadaşlar Emir gözümü soydu.
Tiramisu. Evet. Ama Ekin özür dilerim. Özür de diledik. Yedi yerine nasıl istiyorsun? Ben şey.
Telefonumu verin artık.
Anne sen dedin ya tamam dur çek.
Tamam haydi çabuk getir telefonumu.
Oyun videosu çekiyor.
Haydi ver çabuk ne?
Anne ben de çekeceğim.
Verin telefonum lazım bana ya.
Oho. Ekin abi o zaman sen yarın çekersin. Şunu keşke öldürsek. Ha, küçük zaten.
Ah gözüm.
Ekin niye çok da acıtmadı lo sen de.
Ya ne gözümü soydun.
He he.
Adama şeye kafa attım ya.
Hiç ölmeyeceğim dedi.
Ya hızlanıyorum, o yüzden ölüyorum. Hızlanmasam zaten çok iyi.
Karakter. Bak yapabiliriz. Hayır karakter yok.
Ama zaten yapacağım da niye?
Az önce karakter yerindeydin ya zaten. Hıh. Öyle değil.
Nasıl?
Hı, bak böyle.
Ha. Bunlar yirmi bin izliyor ki.
Dur o zaman renk değiştirek. Niye hep mavilerden bir şey yapıyoruz Emir? Bizim karakterimiz niye hep mavi?
Boş ver. Bismillah, çok terledim.
Susadım.
Ey bana getirir misin? Üf ne büyük. Aha öldürdüm. Allah çarpsın öldürdüm arkadaşlar. Öyle kardeş. Lan oğlum çok ileri gidiyor. yirmi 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 yirmi. Ve ilk ondayız. Ya bir çekil. Ya Allah'ım ya. Ya ne güzel ilk ondaydık ya. yüz kırk beş T L'miz var.
Şöyle.
Baba bize akşam için bir tane patates almış.
Bir tane tek. Çok büyük ya. Bu ne ya?
Tamam. Bugün park için dondurma almış. Park için dondurma almış. Sen de gel istersen al.
Çok hızlıyım.
Baba bize dedi ki alalım.
Şimdi.
Şimdilik parkta
Üf ne yedim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de buradayım, kanalıma abone olun.
Evet.
Sen bana söyle, tamam mı?
Ne?
Söyle.
Hayır, öldürecektim ya.
Bana söyle.
Nasıl böyle şeyler gösterebiliyorlar? Lan adam bana ölmedi. Ya ben adamı çarptım, adam ölmedi, ben şimdi ben çarpıyorum ölüyorum. So be so ama so be so. Ya hep öldürmeye çalışıyorum, ölüyor. Ne korkak çıktılar bunlar da.
Az önce benim gözümü soyduğun için sağ ol.
Hayır. Ya her zaman adamlara çarpıyorum. Çok sıkıcı ya. Adamlara çarpmak oyun değil de.
Kanalı alalım. Otostopçuda, Duygu'ya. Anne Duygu. Bu ben de ne bu?
Ne gidiyor? Arkadaşlar.
Ben bu kim?
Evet, yüz dördüncüyüz. Neyse birazcık gerek. Bak çarpmayalım şunu. <gasps> Onları yiyecektim ya. Çok sinirlendim.
Söyleyemem Volkan Topok'tan Bir şey yok anne baba bırak.
Dondurma seni hasta etmezse alırız oğlum ama bilmiyorum.
Baba sana hastaneden geçti bana bana da.
Geçti diyorsun, bilmiyorum ki oğlum, vallahi bilmiyorum.
Sen elini videoya çekiyorsun.
He?
Üf. Ne yedik be.
Ne yaşıyor oğlum?
Anne biz babayla akşam direkt geri geliyoruz. Baba diyor ki o bizim.
Hayır, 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 hayır.
Beni ilgilendirmiyor.
Ama baba gidelim.
Hadi su verin de olursa.
Evet, solucan yediğimi.
Olur olur.
Bir solucan.
Telefonumu ver artık.
Anne, pi, anne, pi, pi, pi.
Ver. Bunlar kimindir?
Pi, pi. Bak anne konuştum, konuştum. Ya. Çıkmaz.
Ayakkabını. Arabayı nereye koyacaksın? Mutfağa mı?
Evet. Yeni
Şapkanı al, ayakkabını tamam. Hı.
Bir daha getireyim mi?
Beş bin.
Şapkamı ve ayakkabımı
Evet. Hayır. Ya ne güzel ilerliyorduk. Son turumuz. Son turumuz.
Kadir gitti mi?
Evet.
Kadir gitti mi? Bu kağıt kimindir? Al çabuk buradan. Silgini milgini al. Kutuyu mutuyu her şeyi.
Üf, ne yedik be.
Bilmiyorum.
Ne dokuzuncu üç yüz bin. Ne? dokuzuncu üç yüz elli sekiz bin mi? Sen şaka yapıyorsun aga. Bu ne? Arkadaşlar çok büyük. Ölse var ya bu çok iyi olur. Çok büyük.
Oo, kafasını gördüm arkadaşlar. Çok büyük bir yılan. on bir bin. Allah, nasıl geçtim? Oradan ben de bilmiyorum. <gasps> Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Yemin ederim öldürdüm. Koşun beyler, yemek var, yemek. Allah. Çarpmayayım. Son turum zaten, çarpmayayım. Ya hiçbirini de yiyemedim ya. Birkaç kez çekelim ya. Al, öldüm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın Ucuzlar seksen dokuz seksen yedi ailesi.